Can nasıl? Bensiz gayet mutlu. Sensiz gayet mutlu olan can mı, ezel mi? Merak etme Eşen. Canı geri alacağız. Her şey dizilecek artık. Bu üstün başın hali ne? Ne oldu? Kenan seni inşaatta mı çalıştırıyor? Cengiz Atay. Ya, e, yok. Ee, şimdi Eşanla yatmaya gidiyorduk. Ne oldu? Eşan geldi mi be? İyi, selam söyle. Her şey yolunda mı? Televizyonu aç. Ne? Aç. Hangi kanal? Fark etmez. Ünlü Sarıyer yolunda arabasında ölüm bulundu. Arabasına açılan ateş sonucu aldığı 11 kurşun yarasıyla hayatını kaybeden Yusuf Eyir bugün toprağa verilecek. Bir diğer cenazede de Yusuf Eyir ile birlikte hayatını kaybeden şoförü Asım Yalaz. Nasıl Yalazım, olmuş bu? Olay Kaza diyelim. Kaybedi. Ramiz mi? Ramiz. Bir Ramiz. Eze. Sen. Bir ele, en Yarın bana gel. Ne yapacaksın? Hayatını değiştireceğim. Bize oyun oynuyorlar Kenan. İnanma. Aramızı açıp bölecekler. Eğre yaptıklarının aynısını bize yapacaklar. Gelmeyelim bu oyuna. Daha akıllıyız biz. Vurun Cengiz Bey. ...bize oyun oynadılar. Başından beri Eyir'in yerinde gözüm vardı değil mi? Kenan dinle, aramızı açıp... Eyir'i ortadan kaldırmak için ezelle anlaştın... ...benim arkamdan iş çevirdin. Eyir'e yaptıklarını bize de... Serdar'ı öldürmek de senin planındı. Temmuz'u yanına çektin. Ona bir teklif yaptın. Birini öldürmesini teklif ettin. Yok Kenan bu... Bir resim o... verdin ona. Bu zarfı... Daha... ...içinde bir resim. Daha akıllıyız benim resmim. Beni çok üzdün Cengiz. Çok kötü bir resim seçmişsin. Hiç iyi çıkmamışım burada. Kim? Let's joke. Kenan. Denileni yapın Cengiz Bey. Can. Can'a iyi bakar mısınız? Sevgili Cengiz, ben sana bir şey itiraf edeyim mi? Senin can benim de değil. Sizin özel aile kavgalarınızda, o Ömerler, Ezeller, hiçbir umurumda değil. Benim umurumda olan tek şey... Kazanmak Aynen öyle. O yüzden seni ilk gördüğümde anladım. Ben seni niye bugünlere getirdim zannediyorsun? Eyşan. Yok, o kadar da benzemiyoruz Cengiz. Ben aşkla işi birbirine karıştırmam. İndir kafanı. Eyüp er çok iyi bir ortaktı 90'lı yıllarda. Ama artık ülke adamları tasfiye ediyor. O eski dönemin adamıydı. İndir evladım kafanı. Türkiye artık o insanları görmek değil, gömmek istiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Ben bu yeni dönemi hazırlayanlardanım. Ben istediğim insanları istediğim yere koyanlardanım. O yüzden ben en başından beri seni seçtim. Şimdi artık kaldırabilirsin kafana. Hepsine ben izin verdim. Eğri aradan çıkarmana ben izin verdim. Vaktini doldurmuştu. Ayak bağı olacaktı bana. Senin hırsın, senin oyunların bunlar benim hoşuma giden şeyler. Çünkü benim olan tek şey kazanmak. Sen hala ne yapıyorsun yerde? Dediğimi duymadın galiba. Sana kat dedim.